Ulan var ya bugüne kadar ya para için ya keyif için kendim için falan filan adam öldürdüm. Ama bugün ilk kez başka birisi için adam öldüreceğim biliyor musun? Artık Tülay'a zarar veremeyeceksin. Hep merak etmişimdir biliyor musun? Acaba insan intikam için birisini öldürdüğünde daha mı çok keyif alır? He?
Ertan. Ertan yapma. Yapma. Yapma Ertan. Yapma.
İstediklerini yaptım. Çöz beni. Çöz.
Hep merak etmişimdir Melik biliyor musun? Odunun ısınma derecesi 150 dereceymiş biliyor musun sen? He? Acaba diyorum ki acaba insanın yanma ısısı kaç derece?
Hayır. Hayır yapma. Hayır yapma.
Affedersin meşgul edeceğim de şunun adı neydi?
Et döveceğim.
Sen çizgi film seyrediyor musun?
Ben çocuk muyum çizgi film seyredeyim?
Şu dünya görüşüne bak ya. Niye öyle diyorsun? Ben bu yaşımda hala çizgi film seyrediyorum. Hep merak etmişimdir biliyor musun?
Neyi?
Şimdi çizgi filmlerde birinin eline bununla vurulduğu zaman böyle el yerle duvarla bir olur ya dümdüz. Yani gerçek hayatta da oluyor mu acaba diye. Ha? Ulan bütün gün öfke kontrolü yapayım diye bilmem ne bilmem ne imanım cevredi lan.
General bunu yanınıza bırakmaz. İkiniz de öleceksiniz.
Yapma ya. <laughs> Bakalım da. İyi sen bilirsin. Madem takmayacaksın. Hep merak etmişimdir biliyor musun? Bu solaryum falan cilde milde zararlı diyorlar ya, cilt kanseri falan işte. Acaba doğru mu? Sen bundan sonra bana artık tecrübelerini anlatırsın. Ha bu arada seni buraya niye atletle yatırdım biliyor musun? Yapılan son araştırmalara göre kadınlar vücudunda amele yanığı olan erkekleri daha seksi buluyorlarmış.
Ulan balımı sikeyim. Vurdum lan. Şansa bak. <laughs> Bana bak. Sen de şanslısın ha. Kurtardın ulan. <laughs> Aslan. Ulan ne düşündüm biliyor musun? Hani bir efsaneye göre Robin Hood bir attığı oku bir sonraki attığıyla ortadan ikiye bölüyor ya. Hep merak ederim biliyor musun? Acaba gerçek hayatta da aynısı olur mu?
Olmaz abi, yapamaz öyle bir şey.
Ha?
Olmaz.
Ha, olmaz diyorsun. Ama bana bak, olmaz olmaz deme. Bakarsın olur mu olur.
Ulan var ya hep merak etmişimdir ha. Bu çivi tabancalar acaba insan etini delip geçiyor mu?
Hep merak etmişimdir biliyor musun? Derler ki hamamda insanın sesi daha iyi çıkarmış. Bakalım doğru mu?
Yandım ulan. Ertan, ben sana bugün işim var, yarın görüşürüz demedim mi?
E ben de sana yarına kadar bekleyemem dedim Kırmızı.
Telefonda söylediklerini düşündüm. Seninle ortak olmak işime gelmiyor. Cevabım olumsuz.
Güzel numaraydı ha. Öyle şoför kılığına girmeler falan. Ama merak ediyorum bir şeyi. Serhatlar beni sana ne olarak anlattı? Salağın teki falan mı dediler? He? Şimdi ben seni burada tek kurşunla geberteceğim. O kurşunla birlikte hop Serhatlar da geberecek. Gördüm ki senin suyun ısınıyor Hulki.
Şu silahı bırak da konuşalım Ertan.
Hep merak etmişimdir biliyor musun? Neyi? Şimdi bu ıstakozlar canlı canlı pişiyor ya suda. Acaba insanı da böyle suya soksak pişer mi?
Ulan var ya şimdi daha da meraklandım ha. Acaba bu insanın kemiğini deler geçer mi? Tut bakayım kafasını.